Bulduk.
E, Galatasaray'da yine hareketli günler yaşanıyor.
Hoş bulduk.
En son bir Icardi konusu var. Wanda Nara'yla hem eşi hem menajeri olan Wanda Nara'yla e, İstanbul'da olduğuna yönelik haberler var.
Evet.
Boris'in yerinde miymiş?
Boris'in yeri <laughs> Mertens'e kahvaltı yapıyormuş Boris'in yerinde.
<laughs>
<laughs> Sen neler söylersin?
Yani e, evet yani Icardi'nin İstanbul'da olduğu bilgisini ben de aldım. E, Birkaç yerden de doğrulattım. E, İstanbul'da ama Galatasaray için mi? Hayır. Direkt Galatasaray için İstanbul'da değil. Onun bilgisini verelim. Yani Galatasaray bir forvet oyuncusu arıyor. E, hep burada konuşurken e, Belotti'den bahsettik. Masada olduğunu söyledik ama oyuncunun İtalya'da kalma isteğinin ve her şeyden önde geldiğini, Roma'nın son ana kadar teklifini bekleyeceğini söylemiştik. O konudan buraya çok değişen bir şey yok ama Galatasaray'ın da e, liste başında hala Belotti'nin olduğu ve bu transferi bekleyeceğini söyledik. Icardi konusunda ise Galatasaray temkinli. Evet yani e, uzun bir liste üzerinden gittiğini daha önceki yayınlarda da söylemiştik. Yani bu hem orta alan hem stoper hem forvet konusunda Icardi de e, bu anlamda Galatasaray'ın listesinde ama Galatasaray'ın vereceği rakamla Icardi'nin talep edeceği rakam arasında uçurum var. Yani şu anda bu transferin olma ihtimali düşük ama Icardi'nin başka bir İstanbul kulübüne transfer olmasını e, sürpriz olarak karşılamam. En azından burada olması ve temaslarını sürdürmesi bu anlamada geliyor. Ama Galatasaray'ın şu an için Icardi ile de çok büyük bir e, uğraşı yok. Teklif yapılmıştı ama o rakamlarla Icardi'nin rakamları arasında dağlar kadar fark var. Onun bilgisini verelim.
Diğer kulüp de Fenerbahçe herhalde yani. İsmi geçen diğer kulüp.
Öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor. Evet. Yani çünkü Fenerbahçe cephesinden doğrultam doğrultamadığım için hani bir şey de demek istemiyorum ama forvet arayan İstanbul kulüplerinden <laughs> diğeri de e, Fenerbahçe olduğu için e, olma ihtimali yüksek. Yani bir temas var çünkü oyuncunun bu pazarda yani Türkiye Ligi'nde e, oynayabileceği ve buralarda da e, istediği ücretlere yaklaşabileceği gibi bir düşüncesi var. O yüzden birkaç gün daha belki İstanbul'da kalıp Sultanahmet'te güzel bir köfte yer. <laughs> Ondan sonra <laughs> döner mi kalır mı hep beraber göreceğiz.
Ya şeye benziyor bu, biliyor musun? Bu adamların hikayesi Metin. Ya İstanbul'da diyelim ki on lira para kazanıyorsun ama şehir çok zor, kiralar fazla, oradan oraya gitmek çok sıkıntılı, berbat bir şehir.
Evet,
Diyorsun ki abicim giderim köy, Köyceğiz'e, Marmaris'e, Datça'ya yerleşirim. on lira kazanmam da yedi lira kazanırım paşa paşa, çok da kasmam kendimi. Biraz öyle İtalya Ligi çetin, İngiltere çetin, İspanya tekme yiyorsun, Almanya'da sıkıntı var.
evet, evet,
Giderim Türkiye'ye abi, mis gibi ayaklarımı uzatırım. İki gol atsam zaten tanrı gibi muamele görüyorum.
evet.
Sanki biraz onu duyan geliyor gibi hissediyorum. Böyle bir düşünsene, eşi kapmış Icardi'yi getirmiş.
Evet, evet yani
Ya Fener olur ya Galatasaray. Allah büyüktür diye
Ya Avrupa
şey gibi
gelmişler gibi geliyor.
ligleri çetin de Wanda Nara hepsinden çetin ya. O kadın yani.
O konuyu artık sen daha iyi biliyorsun.
Yani abi şöyle bir hani seçmelere çocuğunu götürürsün ya, bak bizim çocuk çok iyi, şunu bir deneyin, şunu bir alın, biraz <laughs> öyle olmuş.
Bravo. <laughs>
<laughs> Yani Icardi konusu da öyle yani. Sonuçta gelecek, nasıl olsa kesemeyeceksin. Bir hafta kessen ya Icardi'nin var, neden oynatmıyorsun? Niye o kadar para verdin? Hep böyle bir baskı altında kalacaksın. E doğru isim mi? Ya kim alırsa alsın şunu söyleyeyim. Fenerbahçe, Galatasaray ya da başka takım, ben doğru isim olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani Icardi'nin futbolla uzaklaşmış olduğunu son birkaç yıldır görüyoruz. Yeteneği konusunda bir şey söyleyemem. E, ama futboldan biraz kopuk, uz- uzak bir isim. E, bizim kulüplerimize faydalı olur mu? E, heyecan verici bir isim Icardi ama ben çok hani böyle sanki olmaz gibi geliyor.
E tabii.
Biraz ön yargılıyım belki de. Umarım e, iyi detaylarına iyi bakarlar. Yapılacak sözleşme varsa da ona göre yaparlar.
Evet, Milan'da kesildiği zaman Wanda Nara çok fena ortalığı karıştırmıştı bu arada. Hani Türkiye'de kesilmesi, evet.
O her zaman karıştırıyor yalnız ortalığı.
<laughs> Türkiye'de kesilmesi durumu.
<laughs> Sadece Milan'da değil.
<laughs> E, ge- gelirse gerçekten çok güzel e, konuşuruz.
Bir, <laughs> bak bize çok iyi malzeme çıkar.
Çıkar, çıkar.
Bize çok iyi malzeme çıkar.
Evet.
Ee, Snyder bugün sosyal medyada gördüm. Sneijder'in attığı bir golden sonra e, Yolanthe Cabau eşi e, fırlıyor yerinden ve rahmetli başkan Mustafa Cengiz'e sarılıyor falan.
Evet.
Acayip mutlu oluyorlar. Yani burada kaçan bir golden sonra e, Vandara mıydı? Van, Vandanara Allah muhafaza elindeki çantayı e, aşağıya atar, fırlatır.
Wanda Nara
Yani
mahveder.
Her,
mahveder ya da ilk on birde yani bayağı bir bize haber
Mahveder ortalığı.
yani yani
çıkar. O yüzden hiç itirazım yok benim ama
Kesinlikle.
herhalde herhalde buyur abi, pardon.
şöyle de düşünüyorum ya.
Hepimizin söyleyecek şeyi var Wanda Nara ile ilgili.
Şöyle de düş şöyle de düşünüyorum. Çok muhabbet sardı, akacağız biraz sonra.
Evet evet.
Şöyle de düşünüyorum ben. Ya bu Türk kulüpleri hiçbir şey bulamıyorlar. Geliyorlar, gidiyorlar ama geliyorlarsa yanlış yere gidiyor. Bari biz İstanbul'a gidelim. Ya biz İstanbul'a gidelim, bir yere yerleşelim. Onlar bizimle gelsinler. Otelin lobisinde konuşalıma döndü iş. Çünkü artık Avrupa'da o kadar çabuk dönüşüm var ki liglerdeki oyun. Genç, daha hızlı oyuncu, daha akademik oyuncu, daha kuvvetli oyuncu gelince biz ünlü zannettiğimiz oyuncular boşa çıkıyorlar. Onlar da ne güzel pazar diye buraya geliyorlar. Gelin abi İstanbul'a. Ne Fenerbahçe forvet pozisyonu için uğraşması, ne Galatasaray stoper için uğraşması, ne Beşiktaş orta saha için uğraşması, mis gibi bütün sözleşmeleri yapın gidin. Onun için Wanda Nara gibi karakterlere de ihtiyacımız var.
Çetin cevizlere ihtiyacımız var.
Ay bunu söylemezsem içimde kalacaktı gerçekten biraz.
Eyvah eyvah.
<laughs> E, Yayıncı kuruluş da bir kamerasını herhalde Icardi'nin eşi için ayırmış olması gerekecek doksan dakika boyunca takip edilmesi gereken, yani hareketleriyle, tavırlarıyla olacak.
<laughs> Kesinlikle.
Yani e, dün itibariyle Nwakaeme'nin de <laughs> İstanbul'da olduğunu söyleyebilirim. Herkes buralarda yani. Herkes İstanbul'da <laughs> gez, geziyor. E, Herkes <laughs> bir kulübü.
Tatiller bitti.
E, ta, yani çünkü İstanbul güzel şehir. E, yani istedikleri gibi gezerler. Bir de kulüp bulurlarsa süper olur.
Bakalım görelim ne olacak yeni transfer dönemi. Galatasaray'ın transferinde e, bir de savunma e, Olsen konusunda Galatasaray kararını verdi, oyuncuyla e, anlaşıldı.
Evet.
Kulübüyle görüşülüyor. dört milyon gibi, dört milyondan biraz fazla eurodan bahsediyorum tabii. Kulübünün bir talebi var. Galatasaray şu anda üç milyon euro civarında, üç milyon euro diyelim hatta bir e, önerisi var bonservisi için. Çok uzak değil. E, herhalde bu maçtan sonra stoper konusunda da e, bir gelişme olacak Galatasaray'da.
Nelson ikna edilmeye çok yakın e, haberleri çıktı bugün Metin abi. Çünkü gitmek istiyordu.
Ha.
E, Galatasaray biz tutmak istiyoruz, e, ona ihtiyacımız var demişti. Ve artık sanki biraz anlaşma sağlanıyor gibi Nelson'la.
Ya şöyle, evet, çünkü Galatasaray'ın istediği rakamlara çıkmadı Sevilla. Galatasaray yirmi milyon euro aşağısında bir rakama vermeyeceğini burada da söylemiştik. En son on yedi milyon on sekiz milyon euro civarında bir bonuslarla beraber, direkt bir e, paradan bahsetmiyorum. Sevilla'nın böyle bir e, talebi oldu. Galatasaray kabul etmedi. Bu duruşunu en başından beri korudu. Çünkü marka konusunda e, çok e, şey davranamadı Galatasaray. Yani oyuncu çoktan gitmişti aslında kafa olarak. Şu an için Nelson ikna edilmiş gibi gözüküyor ama Nelson konusunda Sevilla'dan, Sevilla'dan sonra İngiliz kulüplerinin de e, taleplerinin olduğu ve araştırma yaptığını biliyoruz. Belki önümüzdeki günlerde transferin son bölümüne doğru Nelson'u birkaç İngiliz kulübüyle anabiliriz. Galatasaray Nelson konusunda ya çıkış maddesi olan yirmi beş milyon euroyu ya da işte yirmi milyon euroyu direkt e, hiç düşünmeden verirseniz bu transferi yapabilirsiniz görüşünü savunduğunu, bunun da altına inmeyeceğini söylemiştik. Şu anki gelinen noktada bu. E, Nelson hala Galatasaray'ın futbolcusu. E, bir önceki yayından buraya geldiğimiz noktada Galatasaray'da kalma ihtimali artık daha biraz daha ön plana çıkmış gibi gözüküyor.
Peki, çok teşekkürler Metin abi verdiğin değerli bilgiler için.
Teşekkür ederiz Metin.
Görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sana Icardi'nin nerede olduğunun haberini vereceğim biraz sonra yayından sonra.
Hayda.
<laughs> O, otelin ismini mi veriyorsun abi?
<laughs> Çemberlitaş hamamında gibi.
<laughs>
<laughs>
Kolay gelsin.
Peki görüşürüz
Olabilir.
Teşekkür ederiz.
Metin abi. Hoşça kal.
Sağ ol. İyi yayınlar. Sağ olun.